Süper güzel olmuş yalnız şimdi tabii öbürünü görmeden seyircimiz karar versin. Hangisi daha güzel?
Sizinki de eminim çok güzeldir.
Evet.
Hı hı.
Eminim çok güzeldir. Şimdi bakın şu saç örgüsünü ilk önce zemin saç örgüsü.
Ha şunu yap. Aa, seninki Sibel yalnız bu da çok kolaymış.
Evet, şurayı. Ben renk renk yaptım ki anlaşılsın burada diye.
Ki şurası yani şu kırmızı yer bu mu?
Evet. Evet, evet Derya Hanım. İlk önce böyle
Yalnız çok cin fikir. Süper. Bunu nasıl yapıyoruz?
çok da farklı şeylerde değerlendirebilirler daha sonra bant için.
Şey kenarında falan da olur. Bir bluz
Evet,
Olur, olur.
kenarında, kol da.
aynen yazlık bir bluz müthiş olur.
Hı hı.
Yani daha biz yeni yaptığım için çok detaylandıramadık ama bir sürü şeyde kullanılabilir.
Evet. Alayım şunu, nasıl yapıyorsun?
Şimdi bunun için Derya Hanım 55 zincir çektim.
Kaç zincir?
Üzerine sık iğne.
Yalnız ben bunu tamamen şimdi seyircilerimiz de aa diyorlar yani. Şimdi bu hale gelecek bu.
Evet.
İnanılmaz bir fikir.
Evet, evet, evet.
Burada fikir var.
Çok güzel.
Bayıldım, tebrik ediyorum.
Değerlendirebilirler.
Gerçekten tebrik ediyorum. Seninki bizimkinden güzel dermişim.
Sizinki de eminim çok iyidir.
Ve bizimki fikir.
Ama ben çok <laughs> şimdi bu hafta diyorum ki ay inşallah hani en güzel benimkidir.
Bu da fikir. Yok, seninki gerçekten güzel.
<laughs> Yok yok.
Bak şimdi Allah için şimdi.
Eminim Sibel Hanım'ınki de çok güzeldir. Şimdi 55 zincir çektim. Üzerine sık iğne yaptım. Şimdi geri dönüşlerimde hep şu arkadaki ilmeği alıyorum.
Evet.
Yani şurası V gibidir ya.
Sık iğne mi yapıyorsun?
V gibidir. Şu arkadakini alıyorum. Onun için şuralar böyle sivri sivri oluyor.
İlmeğin tepesine batıyorsun.
Şuraları. Şimdi oradan ilerleyecek misin bunu yoksa?
Şurası. Şimdi Derya Hanım 10 tane bu şekilde yapacağım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Anladım.
Şimdi orası, bakın şurası kapalı olan yer. Onu istediği kadar, evet şurası kapalı olan yeri eldivenimizin.
Şurası mı? Hı. Tamam.
Şimdi geride kaldı 45 zincirimiz. Bunu 45 zincir çekiyorum. Hani ben şimdi çekmiyorum bunu.
Şimdi sen ayrı ayrı renklerden yapmıyorsun, kırmızıdan
Şurada da gösterebilirsiniz.
Tabii yani tek renk yaptığım için 45 zincir çekiyorum.
yapıyorsun.
Tekrardan geliyorum. Burada 10 taneyi bağlıyorum.
Şuradan gösterelim.
Şurada gösterin, evet.
Renkli renkli daha iyi.
Tamam. Şimdi
Bakın renkli renkli yapmış. Demin yaptığı yer şurası, şu 10.
kısım şurası.
Evet.
Şimdi 45 zincir çektim. Tekrardan geri döndüm. Sık iğne yaptım. Burada tekrar o bağlantımı yaptım.
Tamam.
Aynı renkle yaptığım için hiç koparmıyorum tabii. Tekrar geldim. 10 tane burada bağladım. Sonra 45 zincir çekiyorum. Böyle 4 tane zincirli bölüm hazırlıyorum.
Sadece ilkini 55 çekiyorsun.
Sadece ilkini, çünkü onda bağlantım olmadığı için.
Hı?
Şurada 10 bağlantım var ya.
Evet.
10 bağlantım burada olduğu için bunlar 45 zincir.
Tamam.
Böyle 4 tane.
Tamam, bir dakika. Bakın yatırdığımız zaman o biraz uzun mu?
Yo, aynı.
Aynı.
Baştan çünkü o.
Hepsi aynı ama bükülüyor ya.
Tamam. Evet, büküldü. Doğru.
Yani şunları direkler çekiyoruz ama birbirine bağlı. İsterseniz burayı elde dikin. O da bir şey fark etmez.
Ama Derya Hanım aynı renkle yaptığım için
Yok.
Ha.
şimdi buradan dönüyorum geliyorum ya.
Yani şurası olacağı için haklısın.
Döndüğümde
Dikin olmaz. Evet.
döndüğümde şimdi mesela döndüğümü düşünsünler. Döndüğümde tekrardan geliyorum. Şu şekilde üste kadar çıkıyorum. Sonra tekrar geri, tekrar 45 zincir çekip sürekli bir
Tamam, anlaşıldı orası.
Anlaşıldı mı orası?
Anlaşıldı, anlaşıldı.
devamlılığı olan bir şey.
Evet. Şunu nasıl örüyorsun?
Şimdi onu göstereceğim hemen.
Örelim. Ben tutuyorum sana buradan.
Tamam Derya. Şimdi şunu bakın. İlk önce sağdakini üzerinden atlatıyorum.
Tamam.
Şimdi sadece şunlarla hareket yapacağım.
Evet.
Bu sürekli alttan sağdaki. Bakın.
Evet.
Soldaki şunların üzerinden gelecek. Bu bunun üstünden. Şimdi en dıştaki hep alttan. Bakın şu şekilde.
Tamam.
Bu sol taraftaki üstten gelecek. Şunun üzerinden. Ben fotokopi de çektim. O fotokopiden de yararlanabilirler.
Evet. Erkancığım burayı kesip bizim sosyal medya hesaplarına koyalım. Bir daha baştan bunu bir daha yap.
Baştan yapalım ha.
Tabii ki Derya.
Baştan yap. Ben hiç konuşmayayım.
İsterseniz şunu açalım, beraber de yapabiliriz.
Sen anlat.
Tamam.
Erkan burayı kessin şimdi. Ben tutuyorum.
Peki.
Evet.
Şimdi ilk başlangıcımızda şu ortadaki iki taneyi sağ taraftakini sol taraftakinin üstünden atlatıyorum. Şimdi sadece şuradakilerle işlem yapıyorum. Sağ ve sol. Şimdi sağ taraftaki sürekli alt taraftan. Sol taraftaki de üstten gelecek. Şu şekilde Derya Hanım. Şu sol taraftan aldığımı bunun üzerinden atlatacağım. Bu şekilde.
Hı. Aşağı kadar
Şimdi bakın en dıştaki şöyle alttan gelecek. Şuradaki bu şekilde gelecek. Bu aldığımızı üzerinden atlatacağız. Bu yine alttan.
yapalım.
Şu soldaki üstten gelecek. Bu da üzerinden atlayacak. Bu şekilde videoyu seyrederek gayet rahat yapabilirler. Sağ taraftaki altta kalacak. Soldaki üstten gelecek. Sağ taraftaki bu şekilde. Yani aslında bir saç örgüsü mantığı. Şimdi
Evet ama farklı bir şey. Güzel.
sağ taraftaki hep alttan. Onu hiç unutmasınlar. Soldaki üstten gelecek. Bu sağdan aldığımızda bunun üzerinde Hep bu şekilde Derya Hanım.
Güzel.
Aslında iki tane ile sürekli işlem yapıyorum.
Şimdi bu bandımızı hazırladık.
Evet.
Bu birinci şey. Alt tarafı diktik. Diktin mi?
Alt tarafı şimdilik diktim ki rahat işlem yapmak için.
Tutturdun. Evet. Şimdi ne yapıyorsun?
Şimdi bu hemen öreceğim de görecekler. Buradan baştan sona 50 sık iğne geleceğim. Bunu toparlayacağım. Sonra da bir kare öreceğim.
Sonra şurada bir toparlama
Bakın Derya Hanım. Evet.
Dörtgen.
Bu kadar.
işlemi var. Yalnız bu da çok muntazam
Hı hı.
Hı hı.
olmuş. Nefis. Bakın bu rengi de yapmak mümkün.
Hı hı.
Yani parmağı sonra buradan parmağı çıkaracağız diktikten sonra.
Düz renkte yapabilirler. Sadece şunun şurasını dikiyoruz Derya Hanım. Bu şekilde.
Evet.
Bir de şurayı tutturuyorum.
50 tane mi çıkaracağız?
50 tane zaten 55 olduğu için hani saç örgüsünün de bükülme payıyla bakın yine aynı şekilde şu şöyle gidiyorum.
55 tane yapıyorsun.
Arkadan alarak sık iğnenin arka tarafındakini alıyorum. O bir Selanik görüntüsü de veriyor ayrıca.
Evet.
Tığla örülmüş.
Şöyle görelim onu.
Hı hı.
Şöyle gerçekten çok güzel düşüyor değil mi Sibel?
Evet.
Tığla örülmüş bir Selanik görüntüsü veriyor. Şimdi belki burada hani takılabilirler. Şöyle söyleyeyim.
Yo, onu da biliyor artık herkes.
Hı hı.
O
Öğrendiler.
Yok yok, hani şu şeyi yaparken belki
geçme yerine şeylerin üstünü nasıl
Hı hı.
geçme yerine. Şimdi mesela her saç örgüsünün üzerinde 4 ya da 5 sık iğne yapıyorum.
toplayacağız derken.
Bakın şu şekilde şuraya bağlantımı yapıyorum. Bağlantımı yaptım. 5 tane burada. Burayı sonuna kadar
Ya çok kolaymış. Ben sanki görüntüden çok zor bir şey zannettim.
şu hiç, gerçekten çok kolay Derya Hanım.
Aslında bunu yeni yıl için hani kermesler oluyor, şenlikler oluyor. Sitelerinden veya hesaplarından bir şey satanlar yapıp satabilirler. Süper güzel bir modelmiş.
Yalnız kalın bir ip kullanmalarını öneriyorum. İnce iple bu görüntüyü elde edemezler.
Ama bu da çok, bu onlardan ince değil mi?
Hı hı. Biraz daha ince.
Ama çok güzel düşmüş.
Hani angora ile falan olmaz yani, çok ince kalır.
Olmaz. Bak bu hangi yünlerle yaptığımızı, simlinin hangisi olduğunu, bu krem renginin hangisi olduğunu yazalım.
Hı hı. Bunun hı hı. Paylaşacağız.